Şarkısı
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Tom ve ekibini oynayacağız.
Nazım İncer şarkısı yok ama Sezen Aksu klasiği bir şarkı.
Annem ve babam da burada bu arada.
Sezen Aksu yorumuna Ne Sevdam Bitti Ne Kavgam anlatıyor Gülşen.
Evet, şimdi Tom ve ekibine girelim ya. Tom ve ekibini oynayalım. <laughs> Ana. Olsun. Arkadaşlar şunun sesini takayım.
Albüme adını veren şarkısı Yurtta Aşk, Cihanda Aşk'a
Arkadaşlar birazcık ses geldiği için sesimi duyamaya da bilirsiniz yani.
ve klip parçası Ya Tutarsa. Ya Tutarsa anlatırken Gülşen bu şarkının tutacağı belli de İnşallah bu albümle birlikte aşkta da bir şeyler tutar kalbimde.
İnşallah tutar diyorum. Albüm anlamında değil ama aşkta inşallah tutar diyorum ben.
Gülşen iddialı, Gülşen çok iddialı. O kadar ki rakipsiz ilan ediyor kendini.
Çok güçlü bir rakibim var aslında. Adı da Gülşen.
Ve final lafı.
Hani yarışmak güzel bir şeydir, rekabet güzel bir şeydir ama şu an baktığım zaman galiba üçüncülüğü yok gibi geliyor bana.
Her şeyin üstesinden gelen kalbim bugünlerde beni yarı yolda koyuyor.
Yeni albümüyle bomba gibi dönen Gülşen yepyeni imajı ve yepyeni şarkılarıyla bu hafta
Yurtta aşk, cihanda aşk, her yerde aşk bundan sonra. Elimi de kolumu da bağla hadi, bir odaya bir ömür hasret hadi.
sadece şarkıları var. İtirafları, iddiaları,
Beni çok korkutur. Birkaç aydır bir tane yeni bir şarkı çıkmadı.
iç dünyası.
Yurtta aşk, cihanda aşk ama Gülşen'e de bir aşk biliyorum. <laughs> Her şeyin üstesinden gelen kalbim bugünlerde beni yarı yolda koyuyor.
Yok arkadaşlar.
Aman aman neme lazım kaybetmeyin safiyeti. Bizi lazım bırakalım zafiyeti.
1.11.
Bozulmasın oralar, aklımda hep paralar, toplamalar, sağlamalar. Sen iyisi mi kaybol, sırra kadem bas, ne sonra dur ne bu aralar. Halim neyse olsun demiştim zaten. Anlaşıldı durumun vaziyeti. Yukarıdan ayarlı hadi Kurcalama bunları aslında kaderi.
Umarım hiçbir şey yok belki.
Atış serbest kıvırmakta açık ara
Neye?
Bir elbise böyle.
öndesin. Satış olmaz yerden göğe
Neye ihtiyacı?
Böyle saçma sapan şeyler.
Umurunda bir arıza varsa giderirsin. Sen daha önce üzdüklerimin en katı getisin. Atış serbest kıvırmakta açık ara öndesin.
Ay arkadaşlar dağılmışım ya. Sağda oyun oynadığım için fazla da konuşmayacağım arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bir sürü like bekliyorum.
Ben bu arada mutfakta yani bu hadiselerle
Eğer like'lar gelmezse o kadar az
YouTube'dan da bizi birçok insan izliyor. Herkese teşekkür ediyorum ama özellikle de arkadaşım
çok yani uzun zaman sonra videomuz olur.
şu anda ekran başında beni izliyor. Saatlerce izliyor.
Ama bir sürü like atarsanız eğer videomuz daha da kısa olur arkadaşlar.
Yarın artık. Ben müziklerime teşekkür ediyorum şu anda sadece.
Hemen gelir videomuz.
Şimdi benim buraya gelirken yolda düşündüğüm
Ben daha gidelim hemen. Nereye gidelim? Arkadaşlar şu an nereye gidelim? Yapboz'a mı gidelim? Oyun parkına mı gidelim?
Yapmaya hazırım ama
Restoranda mı gidelim? Futbol salonuna mı gidelim? Müzik salonuna mı gidelim? Arkadaşlar bence müzik salonu. Ama kapısını görünmediği için.
Alt yönüne gidiyor. Sene 1996. Gülşen geliyor hayatımıza pijamalarıyla, kızıl kızıl saçlarıyla, henüz yaptırmadığı tavşan dişleriyle.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi söyle de kurtul bundan, bırak bırak unutun be adam.
Sokak sokak dolaşıp avare olup platonik aşkının peşinde Gülşen bu klipte. O yıllarda süt dökmüş bir kedi gibi hanımefendi.
Bak,
Hala duruyor mudur acaba Gülşen'in o pijamaları? Canlı yayında alacağız birazdan yanıtını.
İzleme benden çekinme söyle, yollarıma çık.
ne güzelmiş değil mi Ayşe?
Saçları dikkatimizi çekiyor.
Niye insanlar bu kadar kendiyle oynuyor ya?
O yıllarda kızıl kız Gülşen. Daha da önemli bir detay, kahkülleri farklı bir hava katmış.
Sen hep tedbirler aldın, ben gözü karaydım. Sen kadere razı dünden, ben ezber bozandım.
Ve saçlarını ortadan ayırmış. Dolayısıyla o derece sevinmişsiniz o Gülşen.
Artık ne önemi var, kırık kalbimin de bir bildiği var.
O yıllarda şirin bir şirin, şimdilerde ise seksi ve cesur kıyafetleriyle göz kamaştırıyor konuk sunucumuz Gülşen.
Tadım tuzum Alacaksın geri, tadın tuzun olacak. Yatağıma gireceksin benim, ille de sen yatacak.
Gözlerine gelince bakışları artık böyle masum değil.
Ama hepsi gidiyor.
Son derece vah Gülşen. Bir baktı mı yakıyor yıkıyor ortalığı.
Esası hayra sevişmeler.
Burnuna ufak bir operasyon yaptırmış Gülşen.
Artık ne önemi var, meleksin diyor, yeni biri var.
Zehir gibi talebe olduğu gözlüklerinden belli Gülşen'in. Kırmızı kurdelen
Son olarak Masumiyet dizisinde oynayan Hülya Avşar, dizi final yaptıktan
Arkadaşlar ben yine
soluğu Ayvalık'taki yazlığında. Spora olan tutkusuyla dikkat çeken Avşar, su üzerinde de hünerlerini gösterdi.
gerçekten hemen şunu oynayalım. Oyna. Arkadaşlar şu anda ilerliyorum. Arkadaşlar bu oyunda çarpmamak var.
Her kimse benimle ilgili muhabirin mesleki hırslarını bir tarafa bırakıp casusluk oynamaz.
Bakın şöyle. Şunu toplayalım. <laughs>
Rol aldığı dizinin final yapmasıyla soluğu Ayvalık'taki evinde alan Hülya Avşar sporunu aksatmıyor.
Ben şöyle bir şeylerin üstüne bıraktığımda ana canım gitti.
Önceki gün deniz üzerinde wakeboard yaparken görüntülenen oyuncunun keyfine diyecek yoktu.
Bir tane canım gitti arkadaşlar. Arkadaşlar son bir tane canım kaldı.
Su üzerinde hünerlerini gösteren Avşar'ın 5 yaşından bu yana ileri seviyede yüzdüğü biliniyor.
İnanamıyorum. Arkadaşlar bizim canlarımızı kaybedelim.
Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Hülya Avşar'ın sezonun yorgunluğunu tenis ve deniz sporları yaparak çıkarıyor.
Bakın ya. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar çok engelli var. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hemen geçmek istiyorum.
Olasılıklar yetmez. Bana elle tutulur bir şey getir.
Arkadaşlar düştüm ya.
Önce emin olayım. Sonra ne yapacağıma bakarım.
Arkadaşlar bu ne biçim bir reklam.
Güzeller güzeli Hülya Avşar'ın geçmiş yıllardaki sahne performansı ve tüm koronaya meydan okuduğu iddialı röportajı var sırada.
Daha da istemiyorum. Arkadaşlar bu ne biçim bir reklam Allah aşkına. Aa, bunu almışım, tamam. Şunu hemen. Ana az kalsın gidiyordum. Aa!
Avşar kızı o gece bir başka güzeldi.
Arkadaşlar ben engellerin üstünden geçmeyeceğim. Şunu toplayayım.
Üzerine giydiğini kendisine yakıştırmasını biliyordu Hülya Avşar.
Hemen.
Katıldığı bir ödül töreninde ünlü sanatçı kafasında mor eşarbı ve pespembe kıyafetiyle İspanyol çingenelerine dönmüştü.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Hem güzel hem de bu kadar şık olunca da tüm medyanın ilgi odağı oldu ister istemez.
Çok güzel. Hiçbir canımız gitmedi. Arkadaşlar şu üstteki durdurma tuşunun yanındaki kalpler bizim canlarımız var.
Ancak arkasından çekim yapılmasına kızıyordu.
Anam bir tane canım gitti bile. Kargaya değil. <laughs> Bir tane canım gitti arkadaşlar ya. Engel. Aa, şeyi alamadım. Ay bunu da alamadım.
Öyle ya, daha önceleri bu şekilde bir frikik vermişti.
Ha, bunu alacağım. Tamam.
Sürekli arkamı çekiyorlar. Ne var arkamda benim hala?
Gerçek. Ama şunu almam lazım.
Kıyafetini ise bakın nasıl anlatıyordu.
Ay! Az kalsın kartal bir şey değiyor.
İşte gördünüz.
<laughs> Bir şey değiyordum ya.
Avşar kızının zaman zaman kontrolden çıkan göğüs dekoltesini toparlamak da Emel Sayın'a düşüyordu.
Anam onu alamadım ya. Anam ben şu anda bakmıyorum. <laughs>
Gecenin sonu gelmişti ama geceye eşi Kaya Çilingiroğlu'yla gelmesine rağmen Hülya Avşar hep yalnızdı.
Arkadaşlar bu şimdi gece olduğu için çok da uzun çekmeyeceğim.
Kaya'yla karşılaşmasıysa oldukça ilginç oluyordu.
Gündüz olsa birazcık daha uzatırdım ama şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Ay. <laughs> Çek. Evet arkadaşlar puanımızı alalım. Buradan çıkalım. Buradan da çıkalım.
Bu arada bir bayanın üzerine Kaya'yı da dürtüyordu.
Şöyle. Şimdi hemen sizi kapatalım. Bay bay arkadaşlar.